Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ziraat Bankası üzerinden yurt dışından getirilen telefonların harç ücretlerini nasıl yatırabiliriz? Bunu anlatacağız. Öncelikle Ziraat Mobil uygulamasına giriyoruz. Sağ alt taraftaki menü bölümüne basıyoruz. Açılan bölümden ödemeler alanını seçiyoruz. Buradan vergiler ve resmi kurumlar bölümünü seçiyoruz. Yine açılan bölümde hemen üst taraftaki vergi alanını seçiyoruz. Vergi türü ile ödeme bölümüne basıyoruz. Burada karşımıza geliyor arkadaşlar. Yolcu beraberinde getirilen telefon kullanım izin harç bedeli ödeme bölümünü seçiyoruz. Kimin üzerine olacaksa onun TC kimlik numarasını yazıp devam bölümüne basıyoruz. Daha sonra vergi dairesi bilgilerini gireceğiz. Burası önemli değil arkadaşlar. Buradaki amaç eğer para iadesi mevzusu olursa hangi vergi dairesinden almak istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Bu sebepten hangi ilde ikamet ediyorsanız arkadaşlar onu seçin ve o ilçenin vergi dairesini seçebilirsiniz. Size en yakın vergi dairesini seçmekte fayda var. Vergi dönemi bölümüne bastığınızda zaten güncel dönem çıkacaktır. Devam bölümüne basıyoruz. Burada tutara zaten bir elleme yapamıyorsunuz. 6091 lira 30 kuruş şu an güncel olan rakam. Siz ödeyeceğiniz zaman bu rakam değişmiş olabilir arkadaşlar. Tekrar devam bölümüne basıyorsunuz. Burada telefon bölümüne telefonunuzu yazıyorsunuz. Meslek alanına mesleğinizi yazıyorsunuz. Tahakkuk tarihine bugünün tarihini yazıyorsunuz. IMEI numarasına telefonunuzun IMEI numarasını kutuda yazan IMEI numarasını doğru bir şekilde yazmanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar tekrar iade almak zorunda kalırsınız. Buradaki bilgilerde bir yanlışlık olduğu zaman ilgili vergi dairesine dilekçe yoluyla başvurduğunuzda paranızı geri alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradaki değişikliği vergi dairesine gittiğinizde gerçekleştirebilirsiniz. Bu bilgileri girdikten sonra devam diyorsunuz. Ödeyeceğiniz türü seçiyorsunuz arkadaşlar. Kredi kartıyla mı, banka hesabıyla mı, hangisiyle ödeyeceğinizi seçiyorsunuz ve işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.